Bazı hayvanların ölmeden önce yaptığı garip hareketler, doğa bazen şaşırtıcı davranışlarla doludur. Bazı hayvanlar ölmeden önce garip ve beklenmedik hareketler yapar. Peki bu hareketlerin sebebi nedir? Örneğin bazı kuş türleri ölüm anına yakın kanatlarını açıp kapatarak veya yüksek sesler çıkararak çevresindekilere sinyal verir. Bu, tehlike anında bir uyarı sistemi olabilir. Böceklerde ise bazı türlerin ölümünden önce kıvranma ya da ani hareketler yaptığı gözlemlenmiştir. Bu davranış genellikle son bir kaçış ya da savunma mekanizmasıdır. Bazı memeliler ise ölmeden önce garip pozisyonlarda dinlenir veya birkaç adım atar, sanki dünyaya veda ediyormuş gibi. Bilim insanları bu hareketlerin stres, acı ve beyin işlevlerindeki değişikliklerden kaynaklandığını düşünüyor. Her ne kadar bu hareketler gizemini korusa da hayvanların ölüm anında bile yaşamla bir bağ kurma çabası olarak yorumlanabilir. Doğa her zaman sürprizlerle dolu ve bu garip hareketler de onun bilinmezliklerinden sadece biri.